Zamanı ölçüyoruz yirmi beşte arkadaşlar. Devam edelim. Sabah sıfır sekiz on beşte uyanan uykucu Efe dokuz saat yirmi dakika uyuduğuna göre saat kaçta uyumuştur? Arkadaşlar nasıl çözüyorduk böyle soruları? Şimdi şuraya bir yirmi dört yazmak istiyorum. Yani gece on iki arkadaşlar, değil mi? Efe kaçta uyanmış? Hemen uyandığı saati de yazalım arkadaşlar. sıfır sekiz on beşte uyanmış. Günaydın Efe. Peki gece on ikiden kolay olan yer burasıydı. Sabah sekiz çeyreğe kadar ne kadar zaman geçiyor? Tabii ki arkadaşlar sekiz saat, şöyle yazayım, on beş dakika geçti, doğru mu? Peki Efe toplamda ne kadar uyumuştu? dokuz saat yirmi dakika mı? İşte bu dokuz saat yirmi dakikadan arkadaşlar şöyle yazalım, dokuz saat yirmi dakikadan ben on ikiden sonra uyadığı, uyuduğu zamanı çıkarayım ki acaba on ikiden önce ne kadar uyumuş onu bulalım, tamam mı? Şuraya da D K yazalım, tamam. Hadi bakalım, dokuz saat yirmi dakikadan biz sekiz saat on beş dakikayı çıkaracağız. sekiz saat on beş dakikayı çıkaracağım. Ve Efe'nin toplamda biz on ikiden önce ne kadar uyuduğunu bulacağım. yirmiden on beş çıktı arkadaşlar. beş dakika, güzel. dokuz saatten sekiz saat çıktı. Tabii ki bir saat. Yani Efe on ikiden önce bir saat beş dakika uyuduysa arkadaşlar. bir saat geri gideyim. Saat yirmi dört. bir saat geri gidersem yirmi üç. bir saatten kurtuldum. yirmi üç çift sıfır. yirmi üçten beş dakika geri gidersem yirmi iki elli beş olmuyor mu arkadaşlar? Doğru mu? Ya da bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle hiç uğraşacağız. yirmi dört çift sıfırdan arkadaşlar bir saat beş dakikayı çıkaracağız. Hadi çıkaralım. E, sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik, bir tane saat aldık. Geldik, burası oldu mu altmış dakika. altmış dakikadan beş dakika çıkarsa elli beş dakika kalır arkadaşlar. Burası yirmi dört değil artık, biliyorsunuz yirmi üç. Çünkü bir saatini verdi. yirmi üçten bir çıktı. yirmi iki. Yani Efe yirmi iki elli beşte uyumuştur. İyi uykular canım benim. Haydi bakalım arkadaşlar, senin soruna bakalım. Senin sorun daha zor mu bilmiyorum. Ve bakıyorum. Evet, aynı tarz soru arkadaşlar. Sıra sende yirmi beşte buluşalım. Bakalım cevaplarımız aynı mı? Bekliyorum.